Sayın Cumhurbaşkanı'nın basiretli, dirayetli, ferasetli ve tecrübeli tutumuyla milleti demokrasiye sahip çıkmaya, hukuka sahip çıkmaya, anayasaya, çoluğunun çocuğunun geleceğine sahip çıkmaya davet etti. Memnuniyetle ifade edeyim ki Türkiye tarihinde ilk defa böyle bir olay oldu. Geçmişte birçok darbeler gördük ve yaşadık. Ama ilk defa Sayın Cumhurbaşkanı'nın davetiyle birlikte halk sokaklara döküldü. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihinde ilk defa darbeye karşı direndi. Milletin sırtında 40 yıldan beri sülük gibi duran, milletin kanını her açıdan emen illegal örgütler milletin sırtından atılıp tasfiye edilince millet daha da güçlendi. Bütün kurumlarıyla güçlendi. Biz bunu görüyoruz. 15 Temmuz Türkiye açısından bir dönüm noktasıdır. Bu sadece içerideki olaylar, yani Türkiye'nin içindeki olaylar açısından değil. Türkiye'nin dış politikadaki tavrı açısından, ekonomik göstergeler açısından da önemlidir. Bakın 15 Temmuz'dan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri demokrasilerde olduğu gibi anayasal ve hukuki çizgiye geldi.